Merhaba korku severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi geceleri uykularınızdan edecek bir hikayeyle karşınızdayız. Bu öyküde karanlığın ardındaki bilinmeyen tehlikelere ve insan ruhunun en derin korkularına tanıklık edeceksiniz. Eğer cesaretiniz varsa ışıkları kapatın, rahatınıza bakın ve derin bir nefes alın. Çünkü birazdan sizi korkunun en karanlık köşelerine doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Merhaba, ben Zehra. 19 yaşındayım. Minyon tipli bir kızım ve Şirince'de küçük, sakin bir kafede çalışıyorum. Ancak hayatımın en karanlık ve korkunç anlarını anlatmak istiyorum. Yaşadıklarımın üzerinden zaman geçti. Fakat o anların bıraktığı izler hala taptaze ve her hatırladığımda tüylerim diken diken oluyor. Her şey sıradan bir iş gününde başladı. Kafede işler yolundaydı. Müşteriler gelip gidiyor, sohbetler ediliyordu. Patronum Leyla abla, fal bakma yeteneğimi fark edip bunu müşterilere sunmamı önerdiğinde tereddüt etmiştim. Fakat bir yandan da merak etmiştim. Fal bakmak, bir insanın hayatına kısacık bir bakış atmaktı ve bu bakışlar bazen iç karartıcı gerçekleri ortaya çıkarabilirdi. Bir gün, kafenin kapısından içeri giren bir kadın dikkatimi çekti. Gözleri morun en derin tonunda parlıyordu ve bakışları içime işleyen bir ürperti yaratıyordu. Onunla göz göze geldiğimde sanki karanlığın içinden bir şey bana sesleniyordu. Önce fal bakmak istemedim ama işimin gereği olarak onu reddedemedim. Kadın kahvesini içtikten sonra falına baktım. Kahve telvesinde sadece uzun, karanlık bir figür ve tek bir göz görünüyordu. Bu görüntü derinden ürküttü. Kadına bir derdi olup olmadığını sorduğumda, gözlerini benden kaçırarak, "Evet, rahat bırakmıyorlar," dedi. Kim olduklarını öğrenmek istedim ama kadın sadece "Anlatacağım," diyerek karanlık bir gülümsemeyle cevap verdi. Kadın, bir gece balkondan çöp atarken başına gelenleri anlatmaya başladı. Çöp kovasına bakarken bir anda zemine düşmüş ve o sırada rüyasında varlıkların ona "Biz ciniz. Eşine çöp attın, öldürdün. Şimdi biz de kocanı öldüreceğiz," dediklerini duymuş. O geceden sonra kocası yatağında kıvranırken hayatını kaybetmiş. Kadının anlattıkları kanımı dondurdu. Anlattıkça yüzü soluyor, sesi titriyordu. Bu korkunç hikayeden sonra kadını Belevi'deki bir hocaya götürdüm. Hoca, kadının tehlikeli bir cin kabilesinin musallatına uğradığını söyledi. Kadına, bu cinlerden kurtulmanın tek yolunun onları başka birine yönlendirmek olduğunu belirtti. Kadın bu cinleri bana yollamıştı ve o andan itibaren hayatım kabusa döndü. Geceleri krizler geçirmeye başladım. Nişanlım uykumda Arapça konuşurken bulduğunda korkuya kapıldı. Hemen cami hocasına gittim ve bana bir muska hazırladı. Hoca, bu muskayı bir ay boyunca çıkarmamam gerektiğini ve özellikle cami tuvaletlerinden uzak durmamı söyledi. Fakat her geçen gün üzerimdeki karanlık büyüyordu. Düğün günü gelip çattığında içimde tarif edilemez bir sıkıntı vardı. Düğün sırasında kimsenin tanımadığı iki kadının arkamda oturduğunu fark ettim. Onlara kim olduklarını sorduğumda cevap vermediler.
Tekrar sorduğumda içlerinden biri aniden cebimdeki muskayı çekip aldı. Panik içinde durumu etraftakilere anlattım ama kimse ne yapacağını bilemedi. Bu an gecenin kabusa dönüştüğü andı. Bir hafta sonra nişanlım evdeki tuvalette bir şey bulduğunu söyledi. Muskayı bulmuştu. Fakat onu aldığında yüzünde tuhaf bir ifade belirdi. Ona yaklaştığımda bir anda omzuma dokundu ve kendime geldim. O an evde yalnız olmadığımı fark ettim. Hemen hocaya gittim ve durumu anlattım. Hoca, cinlerin tam olarak yok edilmediğini, sadece geçici olarak hapsedildiklerini söyledi. Onları tamamen yok etmek için daha karmaşık bir ritüel gerekiyordu. Bir gece evde yalnızken kapıyı kilitledim ve odama çekildim. Evin sessizliği içime işlemeye başlamıştı ki, kapının arkasında garip bir hırıltı duydum. Kapıyı açıp baktığımda boş koridordan başka bir şey göremedim. Fakat yatak odasına girdiğimde duvarda oluşan tuhaf gölgeler dehşete düşürdü. Gölgeler, odada dolaşan varlıkların habercisiydi. O an içimde bir şeylerin koptuğunu hissettim. Gözlerim kapanmaya başladığında derin bir nefes alıp gözlerimi tekrar açtım ve karşımda bir silüet belirdi. Soğuk nefesi yüzümde hissediliyordu. "Unutamazsın," dedi. Kalbim hızla atmaya başladı ama odada kimse yoktu. Sadece ben ve bu korkunç his kalmıştı. Ertesi sabah hoca ile tekrar konuştuğumda cinlerin ruhunun hapsolmuş olabileceğini ve daha güçlü bir ritüel gerektiğini söyledi. Bu cinler tamamen serbest kalmadan önce ruhlarını salmışlardı. Hoca onları tamamen yok etmek için eski bir efe'nin ruhunu çağırmamız gerektiğini söyledi. Bu efe zamanında cin öldüren biriymiş. Mezara gidip bekledik ve arkamızdan iri yarı bir adam belirdi. Hoca bu adamın Efe olduğunu söyledi. Efe bizi bir dağa götürdü ve oradaki eski, terk edilmiş bir ahıra soktu. İçeride, karanlıkta hareket bir şeyler vardı. Bir anda keçiler üzerime saldırdı. Efe, keçilerin kafalarını kesti ve hoca da başlarını ateşe attı. Siyah akan kan bu varlıkların ölümünü işaret ediyordu. Ama bu son değildi. Gerçek kabus daha yeni başlıyordu. Efe bana bir gül ve bir kağıt verdi. Kağıtta yazan şey kaderimle ilgiliydi. Güller solduğunda cinlerin de yok olacağını söyledi. Ancak güller solduğunda bile içimdeki korku bitmemişti. Sanki karanlık sadece biraz geri çekilmişti ama tamamen gitmemişti. O gece evde yalnızdım. Kapıyı kilitledim ve ışıkları kapattım. Ama odama girdiğimde bir şeyin yanlış olduğunu hissettim. Kapının arkasında bekleyen, izleyen bir şey vardı. O an cinlerin tamamen yok edilmediğini anladım. Onlar hala buradaydı, hala izliyorlardı. Ve ne zaman karanlık çökse, onların nefesini ensemde hissediyordum. Korkunun içimde büyüdüğü o anlarda, odanın her köşesinde gölgeler belirmeye başladı. Bu gölgeler duvarda hareket ediyor, Karanlığın içinden bir şeyler bana doğru geliyordu. Hareketsiz kalmaya çalıştım ama içimdeki korku yerimde durduramıyordu. Sonunda cesaretimi toplayıp odaya girdim ve gözlerimi kapatıp dua etmeye başladım. Ancak karanlığın içinden gelen hırıltılar duayı bile bastırıyordu. Tam o sırada bir ses duyuldu. Evin dışından gelen, karanlığı delen bir çığlık. Kapıya doğru koştuğumda bahçede iri yarı bir silüetin gölgelerle boğuştuğunu gördüm. Efe'ydi. Aldığı büyük bir pala ile etrafındaki karanlık varlıklarla mücadele ediyordu. Fakat gölgeler her defasında daha da kalabalıklaşıyor, Efe'yi sarmaya başlıyordu. Ona yardım etmeye çalışmak için dışarı fırladım ama ayağım takılıp yere düştüğümde olanları dehşet içinde izlemeye devam ettim. Cinler karanlığın içinden çıkıp Efe'ye doğru saldırdı. Onlarca gölge sarı dişlerini göstererek ona doğru yaklaşıyor. Her hamlede onu daha da zayıflatıyordu. Efe'nin elindeki pala bir anlığına parladı ama sonra karanlığın içinde kayboldu. Cinler onun etrafını tamamen sardı ve o anda kulaklarımı sağır bir çığlıkla Efe yere yığıldı. Etrafındaki karanlık onu yavaşça içine çekti. Varlığı sanki hiç orada olmamış gibi kayboldu. Efe'nin ortadan kaybolmasıyla birlikte gölgeler tekrar bana yöneldi. İçimdeki dehşet bacaklarımı hareket ettiremeyecek kadar büyüdü. Tam o anda yerde bulduğum muskayı sıkıca kavradım ve tüm gücümle dua etmeye başladım. Etrafımı gölgeler, muskanın ışığı altında bir anlığına duraksadı. Korkunç yüzleri belirdi. Gözleri karanlığın derinliklerinden bana bakıyordu. Ama sonra birden hepsi geri çekildi. Sanki muska onları geçici olarak durdurmuştu. Cinler bir anlığına geri çekildiğinde içimde bir huzur dalgası hissettim. Ama bu huzur gerçek korkunun öncesindeki sessizlik gibiydi. Nefes nefese kalmıştım ama cinlerin geri döneceğini biliyordum. Birkaç dakika boyunca etrafımı karanlığa karşı tetikte kaldım. Ancak cinlerin çekildiğini ve bana biraz zaman kazandırdığını fark ettim. Evdeki sessizlik geri döndü. Ama bu sessizlik boğucuydu. Efe kendini feda ederek geçici olarak kurtarmıştı. Ama cinler hala etraftaydı. Karanlığın içinde bekliyorlardı. Hızla evi terk ettim ve kendimi bir daha asla geri dönmemeye yemin ettim. Hocanın yanına koştum ve ona olanları anlattım. Hoca, cinlerin gücünün zayıfladığını fakat tamamen yok olmadıklarını söyledi. Onları bir süreliğine uzaklaştırmıştık ama kalıcı bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Sonunda hoca ile birlikte eski bir tapınağa gidip son bir ritüel gerçekleştirdik. Bu ritüel, cinlerin ruhlarını tamamen mühürlemek içindi. Gecenin karanlığında eski duaları tekrarlarken gökyüzü karardı, rüzgar şiddetlendi ve etrafımızda korkunç yükseldi. Cinler bu dünyadan tamamen koparılmak istemiyor, son bir direniş gösteriyordu. Fakat dualar güçlendikçe karanlık yerini yavaş yavaş aydınlığa bırakmaya başladı. Sonunda ritüel tamamlandığında etrafımızda bir sessizlik çöktü. Hoca derin bir nefes aldı ve bana baktı. "Bu iş bitti," dedi. Ama onun gözlerinde bu olayın izlerinin asla silinmeyeceğini gördüm. Efe'nin fedakarlığı sayesinde cinlerden geçici olarak kurtulmuştum.
Fakat bu olayların bıraktığı izler ruhumda derin yaralar açmıştı. Geri döndüğümde her şeyin bittiğine dair bir rahatlama hissettim. Ama hala geceleri karanlık bir köşede bir gölge belirdiğinde o korkunç anlar aklıma geliyor. Cinler belki de sonsuza dek gitmiş olabilir ama bıraktıkları izler hep benimle kalacak. Bu yaşadıklarım bana karanlığın ne kadar yakın olduğunu gösterdi. Korkunun içimde bir yerlerde saklandığını ve asla tam anlamıyla ondan kurtulamayacağımı biliyorum. Ve ne zaman gece çökse onların nefesini hala ensemde hissediyorum. Bir hikayenin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bana destek olursanız daha kaliteli, daha heyecanlı hikayeler yayınlamaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.